Hoş geldiniz dostlar. Bugün Stoa felsefesiyle iç içe geçmiş, güvenilmemesi gereken beş insan tipine odaklanacağız. Stoa, insan doğasını anlama ve iç huzur bulma konusunda derin bir içgörü sunar. Şimdi zararlı etkilerinden kaçınmamız gereken bu beş insan tipini inceleyelim. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Bugün Stoa felsefesi perspektifinden güvenilmemesi gereken beş insan tipine odaklanacağız. Stoa, Antik Yunan felsefesinin önemli bir akımıdır ve insan davranışlarını anlama ve iç huzur bulma konusunda derin bir içgörü sunar. Şimdi bize zarar verebilecek ve kaçınmamız gereken beş insan tipini inceleyelim. Birinci, ikiyüzlü insanlar. İkiyüzlülük, Stoa felsefesine göre güvenilmezlik ve samimiyetsizliğin kaynağıdır. Bu insanlar, yüzlerindeki maskelerin ardında gerçek niyetlerini gizlerler. Onlara güvenmek, içsel dengeyi ve huzuru bozabilir. iki. Kendini gerçekleştiremeyenler. Stoa, kişisel gelişim ve erdemli yaşamı önemser. Ancak kendini gerçekleştiremeyen insanlar, sürekli olarak hedeflerine ulaşamayan ve sorumluluklarından kaçan kişilerdir. Onlara güvenmek, hayal kırıklığı ve stres getirebilir. Üçüncü, dedikoducular. Dedikodu, Stoa felsefesine göre zararlı bir davranıştır. Çünkü başkalarının itibarını zedeler ve güveni sarsar. Dedikoducular, arkadaşlarını arkadan vurabilen ve güvenilir olmayan insanlardır. Onlara güvenmek, ilişkilerde güvensizlik ve karmaşa yaratabilir. Dört. Manipülatörler. Manipülatörler, başkalarını kendi çıkarları için kullanmaktan çekinmeyen ve duygusal olarak sömüren insanlardır. Stoa felsefesi, dürüstlüğü ve adil davranışı teşvik eder. Bu nedenle manipülatörlerle ilişki kurmak, iç huzuru ve dengeyi tehlikeye atabilir. Beş Sorumluluktan kaçanlar. Stoa, kişisel sorumluluk almayı ve yaşamımızın yöneticisi olmayı vurgular. Ancak sorumluluktan kaçan insanlar, kendi eylemlerinden kaçarlar ve sürekli olarak başkalarını suçlarlar. Onlara güvenmek, kararsızlık ve hayal kırıklığı getirebilir. Arkadaşlar, Stoa felsefesi bize içsel huzur ve dengeyi bulmamız için bir rehber sunar ve bu insan tiplerinden kaçınmamızı önerir. Ancak unutmayın, her insan eşsizdir ve herkesin gelişme potansiyeli vardır. Bu insan tiplerini tanımak, daha sağlam ilişkiler kurmamıza ve içsel huzuru bulmamıza yardımcı olabilir. Umuyorum ki bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.